Sabahın erken saatlerinde arazideyiz. Koyun doğurdu, doğurdu.
Var kuzuluyor, kuzuladı.
Evet, yeni bir kuzumuz oldu. Bakalım annesi yalayacak mı onu?
Var kuzuladı.
Evet, yalamaya devam ediyor. Gün boyunca onu yalayacak.
Sabah bereketi.
Bu doğum sırasında kuzu ve annesi soğuktan, cereyandan korunmalı.
Maşallah. <laughs>
Yavrunun ilk 6 saat içerisinde ağız sütünü alması sağlanmalı.
Ne bağırıyorsun lan?
Genelde ölümler ikiz kuzularda görülüyor. Bu kayıplarda hastalık, yetersiz bakım, yetersiz anne bakımı ve besleme kaynaklı oluyor. Bu Karaman koyunları uzun yol yürüyüşlerine dayanıklı, sürü içgüdüsü gelişmiş, bozkır ikliminde engebeli olmayan, bitki örtüsü zayıf, geniş meralarda yetiştiriliyor. Samana dayalı, az miktarda da tane destekli besleme uygulanıyor.
Maşallah maşallah.